Ne oldu? Miran'a bir şey mi oldu yoksa? Onu bulup bir şey mi yapmışlar? Konuşsana, bir şey söyle!
Yok. Öyle şey olmaz. Reyyan kendi rızasıyla gitmez. Yapmaz.
Ne diyorsun sen Azat?
Hala inanmıyorsunuz değil mi bana? Ne de olsa Reyyan. O hiç hata yapmaz, yanlış bir iş etmez değil mi? O hep mağdurdur, hep başkaları yüzünden başı beladadır değil mi? İyi. İnanmayın bakalım. Benim neden bu kadar emin olduğumu anlayacaksınız şimdi. Bekleyin de görün.
Kızın yine ne işler karıştırıyor?
Ne bileyim ben ne karıştırıyorum.
Al. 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 Al dedeciğim. O mağdur tertemiz kızınız işte bunu saklıyordu. Miran'ın karşısına geçip seni istemiyorum demesine kanmayın. Yalan bunlar. Odasında gizli gizli buna bakarak ağlıyor. Hem de kendisine ve ailesine kıyamet ettiren adam için.
Ey maşallah. Bunca olandan sonra bir de hatıra saklamış haspam.
Handan, işin aslını astarını bilmeden ateşe körükle gitme.
Yeter artık Cihan. Kızına mukayyet ol.
Siz hala Reyyan kaçırıldı sanın. Sırf bu konakta kalabilmek için abimle evlenmek istiyordu. Ama yapamayacağını anladı tabii. Ha, şimdi Miran'ı da kandırdı. Aha, bizi bu halde bırakıp gitti. Asıl mağdur olan benim abim be, benim abim. Pes. Pes.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.